Merhabalar herkese. Arkadaşlar X-Plane 11'e yeni başlamış olabilirsiniz ve havacılığa, uçaklara dair herhangi bir bilginiz çok fazla olmayabilir ve kendinizi bu alanda geliştirmek istiyor olabilirsiniz. Bu videoyu sizlerin de talebine istinaden, yani bu tip durumdaki arkadaşların talebine istinaden sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. En basit düzeyde nasıl uçağı havada tutacağınızı, uçağı hareket etmesini, uçmasını sağlayan faktörlerin neler olduğunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kesinlikle teknik bilgi çok fazla kullanmamaya çalışacağım. Olabildiğince en basit ölçüde, en basit seviyede sizinle bir uçuşun nasıl icra edileceğini paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii isterseniz şöyle yapın. Bu videoyla başlayın hiç bilmiyorsanız. Sonrasında diğer geri kalan işte Cessna'ya ait olsun, Boeing'e ait olsun diğer videolarımı izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben kanalı ilk açtığımda direkt Boeing 737 uçağına ait işte bir takım bilgileri sizinle paylaştım ve açıkçası çok basic düzeyde değildi bu bilgiler, basit düzeyde değildi. Arkadaşlarımın ve sizlerin de uyarısıyla sizleri de kırmamak adına açıkçası daha basit düzeyde videolar çekmeye de karar verdim. Şunu da hemen sizinle paylaşayım arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte Boeing 737'ye ait sistem videolarını, yani ışıklandırma sisteminden bahsetmiştik. Otopilot sisteminden bahsetmiştik. İşte elektrik sistemi olsun, diğer sistemler olsun, bu tip videoları da sizinle paylaşmaya çalışacağım. Tabii şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Ben önümüzdeki süreçte biraz kendi aile hayatı anlamında da yoğun bir döneme giriyor olacağım. Sizlerle paylaşımı ara vermemek, aksatmamak adına videoları önceden çekiyorum arkadaşlar ve sırasıyla bir aksama olmadan sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. İsterseniz videomuza artık geçelim. Öncelikle joystick'imizi kalibre edelim arkadaşlar. Bu soru çok sıklıkla geliyor. Şuraya basıyoruz hemen yukarıya. Joystick hanesinde görmüş olduğunuz alanda arkadaşlar sadece şunu söyleyeceğim. Hemen kalibre edebilmek için şuradaki calibrate butonuna basıyoruz ve 4 tane eksen aktif hale geliyor. Pitch, roll, yaw ve throttle arkadaşlar. Şu üçü zaten bizim hareket edeceğimiz eksenler. Şu da gaz kolunun ayarlandığı eksen. Hemen joystick'i ileri ve geri doğru itiyorum mavi olana kadar. Sonrasında da bilekle döndürme hareketi yapıyorum yine mavi oluncaya kadar ve sonrasında da sağa ve sola yatırma hareketlerini yaparak üçünün de mavi olmasını sağlıyoruz. Sonrasında da throttle'da gaz kolunda yani ileri geri sonuna kadar iterek şöyle kalibre etmemi, joystick'in kalibre olmasını sağlıyoruz. Next diyoruz arkadaşlar ve herhangi bir şey yapmadan joystick'i serbest bırakarak birkaç saniye beklememiz gerekiyor. Joystick kalibrasyonunu yapmazsanız arkadaşlar uçağınızın hassasiyeti çok kötü olur. Yani doğru düzgün input kumanda veremezsiniz. Sağa sola döndüremezsiniz. Bu oldukça kritik. Finish'e basarak kalibrasyonu tamamladım. Şimdi arkadaşlar videonun basic olduğunu da düşünerek, yani en basit anlamda kalacağını düşünerek size sadece ihtiyacınız olacak buton atamalarını söyleyeceğim.
Şurada görmüş olduğunuz 8 ve 6'ya size tavsiyem 8 ve 6 numaralı yerlere şöyle gösterelim aşağıdan hemen. 8'e flaps up a notch, yani flap denilen mekanizmayı bir kademe yukarı toplayacak atamayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Nasıl yapacağız? Edit'e basıyoruz ve buraya işte flap yazarsanız en yukarıya geliyor. Flaps up a notch'u seçerek apply diyebilirsiniz arkadaşlar. Yine 6 numaraya da flap'ı bir kademe aşağı doğru verecek olan atamayı yapmanız gerekiyor. Yani 8 bir kademe toplar, 6 flap'ı bir kademe açar arkadaşlar. Bu atamayı yapabilirsiniz. Tabi Cessna'da katlanabilir bir iniş takımı olmadığı için herhangi bir şekilde iniş takımı katlama vesaire ya da toga power gibi detaylara hiç girmeyeceğim. Kafanızı kurcalamayacağım arkadaşlar. Şuradaki done'a basarak devam ediyoruz. Bu arada şu anda Zürih'teyiz. Bunu nasıl yaptım? Onu da hemen göstereyim size hızlıca. Şuradaki arkadaşlar, daha doğrusu Flight Configuration'a geçelim. Flight Configuration'da arkadaşlar biliyorsunuz bunu anlatmıştım. Şuradaki location alanına uçmak istediğiniz istasyonu veya havaalanını yazıyorsunuz arkadaşlar Zürih diye ve orada uçuşunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yine Cessna Skyhawk'ı seçtim. Customize ettiğimiz zaman şurada Start with Engine Running'i seçiyoruz arkadaşlar. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü bunu yapmazsak motor çalıştırmayla uğraşırız. Kafanızı karıştırmamak adına direkt motorların çalışır halde olabilmesi için bu seçimi yapmanız gerekiyor. Start New Flight diyerek de uçuşumuza artık yavaş yavaş geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi motorlarımız çalışır durumda. Hemen size çok basit birkaç mekanizmadan, ihtiyacınız olacak birkaç mekanizmadan bahsedeyim. Şu 3 göstergeyi direkt göz ardı edin arkadaşlar. Hiç görmezden gelin. Şöyle bas 2'yi de kapatalım. Şöyle gözümüzü buralar almasın. Sizden odaklanmanızı isteyeceğim sadece birkaç tane yer olacak. Onların ilki Airspeed Indicator dediğimiz şuradaki uçağın hızını gösteren aslında alan. Hemen bir altında da şurada koordineli bir şekilde, yani sağa sola savrulmadan dönmemizi sağlayan Turn Coordinator arkadaşlar. İkinci olarak da gözünüzün burada olmasını isteyeceğim. Sonrasında da yine ek parametre olarak da motor devrini kontrol edeceğimiz şuradaki RPM göstergesini gözlemlemenizi isteyeceğim arkadaşlar. Onun dışında şu ikisini de yine anlatacağım ama bunlar çok şu anda bu video kapsamında işimize çok fazla yaramayacak. Hemen şöyle size kumanda kontrol yüzeylerinden bahsedeyim. Önümde görmüş olduğunuz lövye arkadaşlar, yoke olarak İngilizcesi adlandırılan, az önce joystickle atadığımız, kalibrasyonunu yaptığımız aslında uçağımızın direksiyonu olarak düşünebilirsiniz.
Hemen şu yanında da şurada da throttle var, yani gaz kolu var. Bunu da arabanın gaz pedalı olarak düşünebilirsiniz. Bunu ileri doğru aldığımda gördüğünüz gibi motor devri yükselir ve uçak hızlanmaya başlar arkadaşlar. Bunu geri doğru çektiğimde de uçağın motor devri düşer ve uçak aslında yavaşlamaya başlar. Evet, bildiğiniz gibi 3 tane hareketimiz var. 3 farklı eksende yaptığımız 3 hareket var. Tabi arabayla giderken sadece sağa veya sola dönebiliyorsunuz veya ileri gidebiliyorsunuz. Yani iki boyutlu bir hareket söz konusu oluyor. Uçakta bu 3 boyutlu oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen onlardan size kısaca bahsedeyim. İlk hareketimiz roll olarak adlandırılan, havada da biraz sonra göstereceğim, uçağın dönme hareketi. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle görmüş olduğunuz gibi lövyeyi sağa ve sola joystick'i yatırarak roll hareketini yapabiliyoruz. İkinci hareketimiz arkadaşlar pitch up, pitch down hareketi. Bu da burun aşağı, burun yukarı hareketi. Yani burun aşağı hareketi arkadaşlar. Uçağımızı şöyle joystick'i öne doğru ittiğimizde görmüş olduğunuz gibi uçak burnunu aşağı doğru veriyor. Yani irtifa kaybetmeye başlıyor, alçalmaya başlıyor. Tam tersi olarak kendime doğru joystick'i çekersem de uçak pitch up hareketi yapıyor. Yani burnunu yukarı doğru kaldırıyor ve tırmanmaya başlıyor. Son hareketimiz de arkadaşlar pedallarla, şu ayaktaki yerdeki pedallarla yaptığımız yaw hareketi. Bu da yine biraz sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. Koordineli bir şekilde dönmemizi sağlayan ve uçağın aslında yerde gitmesini, yerde manevra yapmasını sağlayan fonksiyonu görüyor. Bir de arkadaşlar size flap'ı hemen göstereyim. Biliyorsunuz çok basit bir şekilde şeyden bahsedeyim size. Şöyle flaplarımızı açalım. Uçağın kanadının üzerinden akan hava arkadaşlar, biliyorsunuz kanat profili gereği üst tarafla alt taraf arasında bir basınç farkı oluşturuyor ve bu basınç farkı da bizim aslında yükselmemizi, bizi havada tutan kuvvet lifti yaratıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar flap'ı açtığım zaman, extend duruma getirdiğim zaman üst tarafla alt taraf arasındaki basınç farkı daha da artıyor ve uçağın uçması bir nevi kolaylaşıyor. Ama şunu da fark edebilirsiniz tabii, hava bu taraftan geldiği için flap aynı zamanda bize bir sürtünme kuvveti de sağlıyor ve uçağın aslında yavaşlamasına da yardımcı oluyor arkadaşlar. Bizim için oldukça kritik bir kontrol yüzeyi. Hemen şöyle flap'ı nereden hareket ettirdiğimi de göstereyim. Hatırlarsanız joystick'e atamasını yapmıştık ama manuel olarak şuradan da flap'ı bir kademe aşağı, işte 3 kademesi var. 10, 20 ve full olmak üzere buradan kademe kademe aşağı yukarı hareket ettirebilirsiniz. Bu arada şuna dikkat edin. Uçağımızın hızı 110 knot'ı, şurada 110 knot'ı geçtiğinde hiçbir flap'ımızın açık olmaması gerekiyor. Bu gösterge bize aslında bunu gösteriyor. Ve 85 knot'ı geçtiğinde de kesinlikle sadece 85 ile 110 knot arasında da sadece bir kademe flap açık olabilir. Onun dışında kesinlikle 2 veya 3 kademe flap açmıyoruz arkadaşlar. Bu uçağımızın yapısalında ciddi problemlere neden olabilir.
Evet, kalkışı gerçekleştirdikten sonra sizinle bir bilgiyi daha paylaşacağım. Koordineli bir şekilde sağa sola savrulmadan dönebilmemiz için hem şu görmüş olduğunuz yoke'u yani lövyeyi hem de pedalları koordineli kullanmamız gerekiyor. Bunu da şöyle size hemen açıklayayım arkadaşlar. Şurada bir hassas su terazisi var görmüş olduğunuz gibi ve ortasında da siyah bir aslında ne diyeyim bir taş var diyelim. Bu taş arkadaşlar sağa doğru dönmeye başladığımızda eğer sadece yoke'u kullanırsak, yani lövyeyi kullanırsak sağ tarafa doğru kayıyor ve uçağımızın dengesi bozuluyor. Bunu önlemek adına mesela uçağımızı sağa dönmesini istiyorsak hem lövyeyi sağ tarafa doğru yatıracağız hem de arkadaşlar pedallarla atamasını yapmış olduğumuz şu pedallarla sağ tarafa input vererek su terazisini sürekli olarak ortada tutmaya çalışacağız. Bunu da biraz sonra kalkıştan sonra sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Gözünüz airspeed indikatörde olsun. Söylemiş olduğum gibi 60 knot'a kadar uçağın burnunu yerde tutacağız. Yani lövyeyi ileri doğru iteceğiz arkadaşlar. Uçağın yükselmesini önlemeye çalışacağız. 60 knot geldiği zaman şurada yaklaşık olarak joystick'i kendinize doğru çekeceksiniz ve uçak söylemiş olduğum gibi pitch up hareketi yaparak burnunu yukarı kaldıracak ve tırmanmaya başlayacağız. Neden 60 knot'a kadar uçağı yerde tutmamız gerekiyor? Çünkü arkadaşlar uçağımızın bu konfigürasyonda, yani flapları kapalıyken kalkış yapabileceği minimum hız 60 knot. Ondan erken bir şekilde kalkış yaparsak uçağımız stall'a girer, yani havada tutunamaz ve düşmeye başlar. Evet, kalkışımızı gerçekleştirelim. Park brake'i ben, yani uçağımızın el freni diyelim. El frenini B butonuna atadım. Siz de öyle yapabilirsiniz. B butonuna tekrar basarak serbest bırakıyorum arkadaşlar ve throttle'ı ileri doğru iterek hızlanmaya başlıyorum. Yaklaşık 2500-3000 devire doğru getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle throttle'ı ileri itiyoruz. Kalkış RPM'ine getiriyoruz ve 60 knot'a kadar yerde tuttuk. Şimdi kendime doğru çekiyorum uçağı açıkçası ve yükselmesini sağlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık irtifa alıyoruz. Yani yükseliyoruz. Çok da sert yükselmemeye dikkat edelim. Hareketleri çok şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok nasıl diyeyim, nazik yapmanız gerekiyor. Çok sert hamleler yaparsanız açıkçası uçağı kontrol etmekte güçlük yaşarsınız. Şöyle birazcık daha. Evet, çok da yükselmemeye çalışacağım. Tabii Zürih dağlık bir bölge. Çevremdeki yükseltilere de dikkat ederek tırmanmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kalkışı gerçekleştirdik. Hareketlerimizi tekrar size havadayken de göstereyim.
İleri doğru itersem lövyeyi gördüğünüz gibi uçak burnunu aşağı doğru veriyor arkadaşlar ve açıkçası hızlanmaya da başlıyor. Neden hızlanmaya başlıyor? Çünkü uçağımızın biliyorsunuz bir ağırlığı var. Bu ağırlık ve uçak burnunu aşağı doğru verdiği anda uçağın hızlanmasına yardım ediyor ve uçağın hızı fizik kuralları gereği artmaya başlıyor. Yine kendime doğru lövyeyi çekersem de şurada görmüş olduğunuz gibi uçağım açıkçası yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Tabii gösterebilmek adına sert bir manevra yaptım ve yine tekrar toparlıyoruz. Şimdi arkadaşlar sol alt köşede görmüş olduğunuz Turn Coordinator'a dikkat edin. Uçağı sağ tarafa doğru sadece şöyle lövyeyi sola çevirerek dönmeye çalışırsam su terazisi gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru kayıyor. Hemen bilek hareketiyle pedalla da input vererek sağ tarafa doğru yine onu dengede tutmaya çalışıyoruz. Tek başına sadece yana yatırarak diyelim joystick'i bu hamleyi yaparsak söylemiş olduğum gibi terazinin dengesi bozulur ve gördüğünüz gibi uçak kontrolden çıkmaya başlar. Hemen bileğinizle de sağ tarafa doğru joystick'i çeviriyorsunuz. Yani aslında rudder'a input vermiş oluyorsunuz ve koordineli bir şekilde dönmeyi sağlıyorsunuz. Yine sol tarafa doğru şöyle yatıralım uçağı. Gördüğünüz gibi su terazisi dengesi sola doğru kaydı. Tabi rüzgar faktörünü de göz önünde bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu özetle siyah top sağ tarafa doğru kayarsa yaw hareketiyle, bilek hareketiyle joystick'i sağa çeviriyorsunuz. Dengede tutabilmek için. Sol tarafa doğru kaymaya başlarsa da top, siyah top bilek hareketiyle diyelim yine sol tarafa input vererek uçağı dengede tutmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında söylemiş olduğum gibi koordineli olmayan bir dönüş meydana gelir. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi hızımız yaklaşık 100-110 knot civarında ve Zürih'te burada bir nehir vardı. Ben burayı zamanında araştırmıştım. Bu nehirin üzerinde görerek uçuşumuzu sürdürüyoruz. Şöyle rüzgar da uçağı savuruyor tabii arkadaşlar. Yine siz joystickle input vermeseniz de bazen su terazisinin dengesi bozulma eğiliminde olabiliyor. Bunu dengede tutuyoruz arkadaşlar, söylemiş olduğum hamleyi sağlayarak. Evet. Şimdi şöyle yavaş yavaş geri doğru dönelim. Hani başladığımız noktaya biraz geri doğru dönmeye çalışalım. Söylemiş olduğum gibi hassas bir şekilde bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Çok fazla sert hamleler yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu yaparsak tabii bizim için problem olabilir. Tabii dağlık bir bölge, dikkat edelim.
Evet, şimdi size altimetreyi nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Yani irtifa alıp almadığımızı, yükselip yükselmediğimizi nasıl kontrol ederiz bunu size göstereceğim. Hemen arkadaşlar önümde görmüş olduğunuz altılı göstergenin sağ üst köşesinde bizim irtifa ölçmede kullandığımız altimetre bulunuyor arkadaşlar. Altimetredeki yelkovan büyük olan arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda artmaya devam ediyor. Yani diyor ki ben irtifa kazanıyorum diyor şu anda bu göstergeler bana. Niye irtifa kazanıyoruz? Çünkü arkadaşlar ben hala tırmanmayı sürdürüyorum. Lövyeyi kendime doğru çekmeye devam ediyorum. İsterseniz şimdi bir de alçalışa geçelim. Birazcık irtifa kaybedelim arkadaşlar. Şöyle ileri doğru ittiğimde lövyeyi gördüğünüz gibi yelkovan bu sefer de geri doğru saymaya başladı diyelim. Yani aslında irtifa kaybetmeye başladık. Tabii ben irtifa kaybederken aynı zamanda hızı da kesiyorum. Çünkü eğer bunu yapmazsanız, hemen yapalım. Çok hızlı bir şekilde irtifa kaybederseniz hızı gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla artıyor. Uçağı kontrol etmekte yine zorlanırsınız. Yani alçalışlarda olabildiğince hızımızı kontrol etmek adına throttle'ı geri doğru çekmemiz gerekiyor. Kendimize doğru çekiyoruz. Evet, bir de hatırlarsanız tırmanmadan size bahsetmiştim. Tırmanırken de arkadaşlar tam tersi olarak throttle'ı yani gaz kolunu ileri doğru itmemiz gerekiyor. Bu hareketi yapmazsak neler olacağını şimdi gözlemleyelim isterseniz. Uçağımız hız kaybetmeye başlayacak. Hemen geri doğru çekiyorum lövyeyi ve gördüğünüz gibi arkadaşlar uçak tırmanmaya çalıştığı için bu sefer de thrust diyelim, öne doğru uçağımızı ileri iten kuvvet ağırlığıyla uçağın baş etmeye çalışıyor ve uçağımız hız kaybetmeye başlıyor arkadaşlar. Eğer bunu kontrol altında tutamazsak sola girer ve havada tutunamayız ve işte düşeriz. Kaza kırım meydana gelmiş olur. Bu arada pistimiz nerede ona da bakalım. Ben buraya çok aşina değilim açıkçası. Nerede kaldığını <laughs> bilemiyorum. Neyse bir tur atmış olalım. Çok fazla iniş işine geçmeyelim. Zürih çok bildiğim bir hava meydanı değil açıkçası. Bayağı da bir rüzgar var arkadaşlar bu arada. Tabi Mart ayı, hani kış koşullarında olduğunu düşünürsek uçak sürekli olarak su terazisi sağ tarafa doğru savruluyor. Dikkat ediyorsunuzdur siz de. Ben de toparlamaya çalışıyorum. Evet, şimdi diyelim ki artık inişe geçtik. Yaklaşmak istiyoruz ve hızımızın düşmesi lazım. Yaklaşık 50 knotlık bir hızla açıkçası inişimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kalktığımız hızla meydana inemiyoruz. Uçağımızda Uçağımızın öyle bir kabiliyeti çok fazla yok. 50 knot'a kadar düşmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz beyazla görmüş olduğunuz alana girinceye kadar flap açamıyorum. Çünkü hatırlarsanız şu beyaz ark, dıştaki beyaz ark flap açabildiğim aralığı bana veriyordu. Şu anda girdik mesela, flap'ı bir kademe extend duruma getiriyorum. Ve gördüğünüz gibi flap açtığım anda hız sürtünme nedeniyle düşmeye başladı ve 70 knot'a kadar şu anda geldi arkadaşlar. Hem benim havada tutan kuvvet lifti arttırıyor flap, hem de sürtünme kuvveti nedeniyle açıkçası hızımızın düşmesini sağlıyor. Flap'ı bir kademe daha açacağım. Bir kademe daha açtığım anda gördüğünüz gibi hız biraz daha düşmeye başladı. Sürtünme iyice arttı arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Tabii şunu da göstereyim. Hemen stall'a sokalım uçağı. Yani havada tutunamamasını sağlayalım. Hızımız çok düşerse kanat üzerinden akan hava akımı artık görevini yerine getirememeye başlıyor arkadaşlar ve uçakta stall adını verdiğimiz olay meydana geliyor. Hemen stall'a sokalım, iyice hızımızı düşürelim ve neler olduğunu gözlemleyelim arkadaşlar. 40 knot'ın altına işte düşerse flaplarım açık olduğu için uçak stall'a girecektir ve bir uyarı verecektir arkadaşlar. Artık kanatlar görevini görememeye başlıyor. Hızı iyice düşürelim. Stall'a giriyor uçak. Gördüğünüz gibi artık ben pitch up hareketi yapsam bile uçak yukarı doğru burnunu kaldıramıyor. Evet, şu an stall'a girdik ve uyarı geldi. Stall recovery manevra diye geçen stall'dan kurtulma manevrası var arkadaşlar. Uçak stall'a girdiğinde bu manevrayı yapmamız gerekiyor. Bunu bu video kapsamında sizlerle paylaşmayacağım. Evet, toparladık. Flaplarımızı kapatabiliriz. Bunu da gösterdim size. Hemen şöyle bir detaydan bahsedeyim arkadaşlar. Şuradaki Vertical Speed Indicator olarak adlandırılan gösterge uçağın irtifa alıp almadığını bize gösteriyor. Yani ne kadarlık bir hızla yükseldiğimizi veya alçaldığımızı gösteriyor. Şu gördüğünüz ibre arkadaşlar 5'te olduğu zaman 500 varyo ile yaklaşık, yani şu aralık irtifa aldığımız anlamına geliyor. Şu aralıkta irtifa kaybettiğimiz anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi şu anda yaklaşık işte 500 varyoyla tırmanışı gerçekleştiriyoruz. Bu şurada olsaydı bu da 500 varyoyla yaklaşık alçaldığımızı bize gösteriyordu. Çok yüksek bir açıyla tırmanmaya kalkarsanız, yani mesela ben tırmanmaya kalkayım arkadaşlar, uçağımızın yine hızının çok fazla düşüp stall'a girdiğini gözlemleyebilirsiniz. Yaklaşık 7'yi geçmemek gerekiyor. Şöyle 7-8 civarını geçmemek gerekiyor. Uçak yoksa stall'a girer ve kontrol altından çıkar açıkçası arkadaşlar. Bunu mesela çok sert bir hamle yapalım. Mesela şöyle bir hamle yapalım. Gördüğünüz gibi hız hızla düştü. Airspeed'imiz hızla düşüyor ve uçak stall'a doğru gidiyor arkadaşlar.
Evet, Zürih üstünde de bu arada uçuşumuzu sürdürüyoruz. Havalimanını görebilirsem açıkçası ineceğim arkadaşlar. Evet, gördüm. Solumda kaldı. Hemen şöyle. Gerçi buraya da zor ineriz. Yani sol tarafta kaldı ama şöyle biraz açılalım. İnişi de sizinle paylaşmak adına biraz genişten alalım ve inmeye çalışalım. Hızımızı düşürüyoruz artık. Lövyeyi ön tarafa doğru itiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçak burnunu aşağı doğru veriyor ve açıkçası irtifa kaybetmeye başlıyor. Tam tersimizde kaldı diye hatırlıyorum. Şimdi inmeye çalışacağım arkadaşlar. Böyle hızımızı iyice düşürelim. Rüzgar sağ taraftan geldiği için bu tarafa sola doğru dönmek su terazisini bozmadan çok çok zor. Hem sola kırmam gerekiyor eleronu hem de sağa input vermem gerekiyor. Şu an açıkçası bileğim koptu yani, öyle söyleyebilirim size. Dengede tutabilmek adına. Çok zor tabi. Pedalla bu işi, pedal olsa daha basit olur ama pedalsız bu işi yapmak oldukça güç arkadaşlar. Evet, biraz dengemiz bozuldu ama toparladık gibi. Evet, pisti görüyoruz artık. Gördüğünüz gibi su terazisi bozuldu. Hemen sağ tarafa rudder veriyorum. Yani bilek hareketini yaparak sağ input vererek su terazisini ortalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü uçağı kontrol edemezsiniz öbür türlü. Belli bir seviyeden daha fazla olursa bu iş kontrol altından çıkar. Evet, gerçekten çapraz rüzgarda, yani bu basic <laughs> videoyu anlattığım videoda çapraz rüzgar olması da biraz bizi zorladı. Çok zor döndüm açıkçası arkadaşlar. Zürih'in tabii kış şartları. Yani onu düşünmedim çok fazla. Evet. Pisti gördük artık. Yine sağ rudder veriyoruz. Dengede tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir flap daha açalım. Sürtünmeyi iyice arttıralım. Öne doğru itiyorum lövyeyi. Vallahi neredeyse crosswind landing oldu. Yani yengeç manevrasıyla falan iner gibi olduk yani arkadaşlar. Neredeyse, evet, şöyle Yapalım. Crosswind landing'e dönüyordu az daha. Çapraz rüzgarlı inişe dönüyordu. Hani o <laughs> video basic olsun isterken oldukça ciddi bir manevrayı az daha size anlatıyordum arkadaşlar. Evet, özetleyecek olursak ne yaptık? Kalkışı gerçekleştirdik. Lövyeyi kendimize doğru çektik. İnişte de irtifa kaybedebilmek adına uçağa burnunu şöyle öne doğru verdik arkadaşlar. İleri doğru ittik lövyeyi ve eleronları da kullanarak şöyle roll hareketini yaptık. Bunu yaparken şu hassas su terazisinin sağa sola kaymasını önlemeye çalıştık. Hem bu sağa sola yatırdık hem de yaw hareketini yaparak arkadaşlar pedallarla teraziyi dengede tutturmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hemen bundan sonra sizinle şu FMC denilen X-Plane 11'de açıkçası çok güzel bir şekilde simüle edilmiş olan Cessna 172'nin FMC'sini yani Flight Management Computer'ının nasıl ayarlanacağını ve rota bilgilerini nasıl gireceğinizi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar.